وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْاَنَامِ. Arz, yeryüzü. Onu da mahlukat için, insanlar için, bütün canlılar için döşeyen, yeryüzünü hayat için ayarlayan Allah'tır diyor Kur'an. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْاَنَامِ. Bütün bunları tefekkürle, Kur'an mantığıyla, İslam şuuruyla, bütün tabiatı delik deşik anlamak ve aramak lazım. O zaman nesil ne kadar iyi olacak. O zaman nesil ne güzel yetişecek. O zaman nesil nasıl insan olacak? Hani Mimar Sinanlar, hani Yunus Emreler, hani Abdülkadir Geylanlar, hani İmam-ı Rabbaniler, hani Mevlana Celaleddin Rumiler, insan kaldı mı dünyada hiç? İnsanı anlatan, Allah'ı anlatan, kevn-i mekanı anlatan insan var mı dünyada? Silah imal eden Amerika, silah imal eden kafir Rusya, silah imal eden Çin, dünyayı bir silah cehennemi, bir atom cehennemi haline getirdiler. Hani insan? Mao baştan başa silahlı adam. Marx, Lenin, Stalin, insanların kanını içmiş adamlar, zalimler, kafirler, müşrikler, yeryüzünün deccal kafirleri bunlar. Nesiller şimdi onların peşinden gidiyor. Niçin Mevlana'nın peşinden gitmiyorsunuz? Niçin Muhyiddin Arabi'nin peşinden gitmiyorsunuz? Niçin İmam-ı Gazalilerin, niçin İmam-ı Rabbanilerin, niçin Şah-ı Nakşibendilerin, niçin İslam evliyasının peşinden gitmiyorsunuz? Bilmiyorlar ki şimdi onlardan bir grup görsem bana şöyle söyleyecekler. Bana diyecekler ki hocam Şah-ı Nakşibendi'nin, Abdülkadir Geylani'nin, İmam-ı Rabbani'nin isimlerini ilk defa sizden duyuyoruz. Televizyondan duymadık diyecekler, radyodan duymadık diyecekler, hiçbir gazete yazmadı diyecekler, hiçbir profesör söylemedi. Evet söylenmedi, yapılmadı, yazılmadı. Bunun için nesil Mao'nun, Marx'ın, Lenin'in, Stalin'in bunun sebebiyle onlar yoluna düştüler. Eğer bu memlekette Mevlana anlatılsaydı, eğer bu memleketin nesline ve çocuklarına Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam anlatılsaydı, bu memleketin çocuklarına İmam-ı Rabbani anlatılsaydı, Müceddid-i Elfisani anlatılsaydı, onlar Marx'ın ve Lenin'in peşine vallahi takılmayacaklardı, gitmeyeceklerdi.
Zavallı nesil, abdestsiz nesil, gusülsüz nesil, Kur'ansız nesil, ne yapacağını bilmeyen nesil, nereye gideceğini bilmeyen nesil, niçin hayata geldiğini öğretilmeyen nesil, hangi kitabı okuyacağını bilmeyen nesil, evlerde öksüz, sokaklarda yetim yetişen nesil, sahipsiz nesil. Bunları bu hale getirenler nasıl Allah'ın huzuruna varacaklar? Bu neslimizi bu hale getirenler nasıl mezarda yatacaklar? Nasıl Allah'a gidecekler? وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْاَنَامِ. Yeryüzünü insanlar ve bütün canlılar için yaşanır hale getiren, hayat şekilleri veren ve insanın hayatına, mematına en güzel medar haline getiren Allahu Azimüşşan'dır buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Efendim.